Sen çık yukarı. Selam.
Ne oluyor?
Çantasını almak için bile buraya gelmesini istemiyorum. Götürür verirsiniz.
Ama anne o bir şey yapmadı ki.
Sen sus. Sana daha en başında yanlış yapıyorsun dedim. Haklı olduğumu anlaman için benim bunu yaşamam mı gerekiyordu? Daha geldiği ilk gün olay çıkardı. Kavga etti.
Ha, beni korumak için.
Daha ilk günden kötü örnek oldu. Mert onunla beraber serseriler gibi dövüştü, hırpalandı.
Kim hırpalandı ya? Biz verdik onların derslerini.
Mert.
Mert'e içki içirdi, sarhoş etti, evden kaçtı, Mert'i peşinden sürükledi.
Ya o istemedi. Ben gittim diyorum size.
Oğlum bana yalan söylemeye başladı Selim. Hepsinden önemlisi bu. O çocuk artık bu evden içeri adımını bile atamaz. Anlaşıldı mı?
Gidecek yeri yok ama.
Sana kes sesini dedim.
Mert, bizi lütfen biraz yalnız bırakır mısın?
Ama bu haksızlık değil mi? Sen söyle şimdi.
Sakin sakin konuşalım mı lütfen?
Bu durumda nasıl sakin olmamı bekliyorsun? Ha, nasıl?
Mert.
O çocuk buradan gidecek. Bunu tartışmak bile istemiyorum. Onunla nerede ilgilenmek istiyorsan ilgilen. Ama bu evde değil. Kesinlikle. Bu evde istemiyorum onu.
Yargısız infaz üst kurulu iş başında.
Benim annem de aynen bu vaziyette. Ya nasıl çıkmış yangın?
Bilmiyorum. Ama en azından evi Yaman'ın yakmadığından eminim. Yüzünde ve kollarında darp izleri var.
Nasıl yani?
Kavga etmiş belli. Sen oradan ayrıldıktan sonra birinin ya da birilerinin saldırısına uğramış. Dayak kesmemiş olacak ki bir de yangın çıkarmışlar.
Orkun mu diyorsun?
Bilmiyorum. Belki de Orkun tam olarak her şeyi anlatmıyor diyorum.
Hayır. Olmaz öyle şey.
Neyse ya. Yarın Yaman da ifadesini verince nasıl olsa işin gerçeğini öğreneceğiz.
No doubt I will complete the deficiencies. Of course. Leave that to me. You just convince the partners I will deal with this process. Great. I'll wait to hear from you. Thanks. Love you.
Ender Hanım, vakıf üyeleri geldi. Terasta sizi bekliyor.
Teşekkür ederim.
Şurada incik boncuk bir şey bir şeyler, renkli standlar olacak. Sensiz başladık.
Geç kaldım. Çok özür dilerim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Siz de hoş geldiniz.
Dün geceden sonra aslında hiç gelmezsin diye düşündük.
O konu halloluyor. Allah'tan cana bir şey olmadı.
Oğlanı sepetlediniz tabii.
Normal hayatımıza döneceğiz inşallah.
Şoke olduk vallahi duyunca.
Biz de öyle.
Ama sendeki de iyi cesaret vallahi. Ha, nasıl aldın o çocuğu eve yani?
Artık cesaret mi yoksa Selim'e karşı bir dil bağlanması mı?
Neyse, geldi geçti diyelim. Hadi dağıtmayayım ben sizi. Sudeciğim sen kaldığın yerden devam et, ben sana yetişeyim.
Bir toparlayayım isterseniz. Bugüne kadar gizlediğim konsept panayır.
Wow. Enteresan.
Bütün standları tek tek önemli şirketlere sattım. Onlar da çeklerini vakfa bağış olarak imzaladılar.
Harika.
Hatta Rengin Martinez de bir tablosunu bağışladı.
Oo.
Bu sezonun en büyük yardım gecesi olacak.
En renklisi olacağı kesin. Panayır. <laughs> Güzelmiş. Affedersiniz. Efendim?
Ender müsait misin?
Şu anda bir toplantıdayım. Acil değilse daha sonra arayayım mı?
Tabii. Ben aslında çeki hatırlatmak için aramıştım.
O konu tamamdır canım. Sen hiç merak etme.
Teşekkür ederim. Sıkıntının arasında ben de yük oldum sana ama...
Tabii ki hayır. Şimdi bir toplantıdayım. Daha sonra konuşalım mı?
Tabii tabii. Affedersin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Affedersiniz. Nerede kalmıştık?
Sen çok renkli olacağını söylüyordun. Evet haklısın. Ve bu da bana ilham verdi. Ve her locanın renginin ayrı olmasına karar verdim. Nasıl? Şahane vallahi.
Konsept senin.
Faruk'la konuştu.
Merakla bekliyoruz.
Sude'ye çaktırmadı.
Sude harikalar yaratacak. Ben eminim.
Sizi seviyorum.
Örnek ev için ekip toplantısını bir saat erken almamızı.
Peki Faruk'un aradığı niye Sude'ye söylemedi acaba?
Bunu da iptal edersin, arayıp söylersin.
Gizli gizli mi görüşüyorlar diyorsun? Bilemeyeceğim artık.
Bütün ay biz konuşulacağız, hiç şüphen olmasın. Hanımlar, ne oldu çekildiğiniz köşeye?
Hadi yarın akşam erken gelmeye çalışırım yardım için.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Girmeyin.
Baban nerede?
Eve gelmeden önce kulüpte biraz sakinleşmek istedi. Seninle karşılaşmadan yani.
Bütün bu olanlardan dolayı sen de beni mi suçluyorsun?
Bütün gün babamla adliyedeydim. Neler olduğunu merak ediyor musun? Ama sen zaten biliyorsun. Yaman dedemin şikayeti yüzünden kundakçılıktan tutuklandı.
Evi yaktı Mert.
Evi yaksa kendi de içinde mi kalırdı aptal gibi? Ama o aptal ev sizin için daha önemli.
Dedenin kararı bu.
Sigortadan alınacak para daha önemli. Binanın henüz güvenlik önlemi olmadığı için binaya dışarıdan kötü amaçlı bir zarar gelirse para alabiliyor musunuz? İnceledim dosyayı. Biliyorum.
<laughs> Bunun sigortayla falan ilgisi yok.
Nasıl yok anne ya? Hem evin parası kurtuldu hem de sen Yaman probleminden kurtuldun.
Benimle doğru konuş. Benimle doğru konuş. Yaman başından beri bizim problemimiz değildi.
Yardım gecesi düzenlediğin insanlar da bizim problemimiz değildi. Ama o insanlar için elinden geleni yapıyordun.
Hiçbirini evimize getirmiyorum. Sınırlarımızı ihlal etmiyorum. Benim sorumluluğum sensin Mert. Herkesten önce ailemi düşündüğüm için beni suçlayamazsın.
Dedem yüzünden Yaman suçsuz yere tutuklandı.
Suçsuzsa adalet yerini bulacaktır.
Onun yerinde ben olsam yine aynı şeyi söyler miydin?
Benim ailem sizsiniz. Yaman değil.
Ne mutlu ona.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Selim? Babam aradı ve onu tehdit ettiğini söyledi. Bu kadar kolaymış demek. Bu kadar kolaymış demek bu ailenin dağılması. Gençliğini benzettiğim bir serseri yıktı geçti bütün ailemizi.
Bu gece seni kırmamak için konuşmak istemiyorum.
Sen bana sırtını dönerek beni yeterince kırdın zaten. O çocuğu ailemize tercih ederek yeterince kırdın.
Sen neden bahsediyorsun acaba?
İşte bunun için seninle bu gece konuşmak istemiyorum çünkü anlamıyorsun. Ne sen, ne baban, ne sevgili komşuların. Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Çünkü her şeye kendi gözlüğünüzden bakıyorsunuz. Alice Harikalar Diyarında misali bir hayat kurmuşsunuz kendinize. Beşiğinizin etrafına kurulmuş bu dünya. Her şeyi, her olayı kendi görmek istediğiniz şekilde görüyorsunuz. Ve o kadar sınırlı ki sizin bu koskocaman sandığınız dünyanız. Onun dışında ne oluyor, ne bitiyor? Kimler nasıl hayatlar yaşıyor? Bilmiyorsunuz.
Hala aynı şeyi yapıyorsun.
O kadar ilgisiz, o kadar bilgisizsiniz ki kendinizden olmayanlara karşı. Onlar hakkında karar vermek çok kolay o yüzden sizin için. Bırt, bitti gitti. Bu okumuş, bu cahil, bu uzun, bu kısa, bu suçlu, bu değil. Bu varoş, bu kokoş. Ne tanıyorsun sen Ender? Kimi tanıyorsun? Hangi hayatı biliyorsun buradan başka? Evet, bu çocuk bana gençliğimi hatırlatıyor. Hala ait olamadığım bu hayatı vuruyor yüzüme. Hayatın adaletsizliğini, ikiyüzlülüğünü, birilerinin oturduğu yerden ahkam keserken öbürlerinin ayakta kalmak için verdiği mücadeleyi hatırlatıyor. Doğru. Halbuki sana ilginç gelmişti benim dünyam. Öyle değil mi aşkım? Beni çok takdir etmiştin bir zamanlar. Verdiğim mücadele için beni çok takdir etmiştin. Beni bu yüzden sevmemiş miydin? Biliyordum, hiçbir zaman babanın istediği kalıba giremeyeceğimi biliyordum. Beni bu potada eritemeyeceğini biliyordun. Ben de içten içe senin hep bunu istediğini biliyordum. Bunca yıldır bunu başaramadığın için mi öfkelisin bu kadar? Asıl Yaman sana beni hatırlattığı için bu kadar huzursuz ediyor olabilir mi? Onun için mi bu kadar küçümsüyorsun, hor görüyorsun?
Hayır.
Görmek isteseniz de istemeseniz de başka hayatlar var. Sizin gösterişli dünyanız dışında bir tanem. Acı var. Yokluk var. Lafa gelince haberdarsınız hepiniz ama yardım geceleri düzenlemekle olmaz prensesim. Aşkım. Anlamakla olur. Tanımakla olur her şey.
Sen Yaman gibilerine ne kadar acımıyorsan, ben senin bu hallerine o kadar acıyorum.
Ben de sevdiği poğaçalardan yaptım sabah sabah. Ne bileyim, yukarıda uyuyor sanıyorum. Selim Bey çıkmış gitmiş erken erken. Bari bir tanecik yiyin. Sıcak sıcak. Çok hafif gerçekten.
Mert? Nereye?
Hiç dolaşacağım biraz. Yaman'ı görmeye gideceğim.
Hayır.
Babam haklı anne.
İçeride mi? Ender!
Buradayım. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Günaydın.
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 Kapı dururken bacadan geldim yine ama. Nasılsın Mert'ciğim?
İyiyim. Siz de çok iyi görünüyorsunuz. Her zamanki gibi çok şıksınız.
Ah, sabah sabah böyle iltifatlar duymak ne güzel.
Ah, evet çok şıksın.
Senin sayılır. Ne de olsa parasını sen ödedin. Afişlerde fuşya mı kullanalım yoksa mor mu? İkisini de yaptırdık ama karar veremiyorum. Direkt çarpıcı bir şey olsun istiyorum. Sıradan olmasın.
İyi günler.
Bahçede beni bekle. Geliyorum.
Ne diyorsun?
Kesinlikle mor olsun.
Kusura bakma. Mert'in yanında pot kırdım değil mi ben? Yoksa bize para verdiğini kimse bilmiyor mu?
Ben kestiğim çeklerin hesabını aileme vermiyorum Sude'cim.
Ah tabii ya. Çünkü sen Ender Kaya Serez'sin. Herkes gibi ben de gıpta ediyorum sana. Neyse. Mor diyorsun değil mi? Bence de mor, evet. Mor iyi olacak. Neyse daha fazla vaktini almayayım. Hoşça kal.
Güle güle.
Anne lütfen engel olma bana. Yaman'ı görmem lazım. Oraya nasıl giderim? İnternetten yolu öğrendim gerçi. Ama nasıl izin alıp onu görürüm bilmiyorum. Belki de hiç görüştürmezler. Ama o oraya gittiğimi bilsin istiyorum. Onu yalnız bırakmadığımı bilmesi lazım. Yaman'ın buna ihtiyacı var anne. Lütfen.
Beraber gidiyoruz.
Ne?
Ben de geliyorum.
Olur.
Bekle beni burada.
Nevin Koper, toparlan. Tahliyen çıktı.
Selam. İyi misin? Boynuna ne oldu?
Önemli değil.
Dün bu iz yoktu boynunda. Burada mı oldu?
Uf oldu abisi. Bakmayın. Niye geldiniz ya?
Bu da Varoş Conco.
Başına gelenlerin bir sorumlusu da benim.
Kundak çocuğu. Hanımefendi manitan mı? Ulan bunun ateşi yeter adama be. Bir de yangın çıkartmaya ne lüzum var?
Ne oldu? Bak şimdi bak ne yapacağım, ne yapacağım bak.
Yapma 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 yapma.
Ağlama ağlama. Hep böyle vızıldayacaksın, oynamayalım genç.
Sürpriz!
Onu orada bırakamazdım. Kefaletini ödedim. Annesi içeriden çıkıncaya kadar bizimle kalacak.
Bu kadın kim?
Anne!
Oğlum. Oğlum. Oğlum canım benim.
Anne.
Nevin Hanım bugün tahliye edildi.
Teşekkür ederim.
Ne oldu da şikayetinden vazgeçti peki?
Bilmiyoruz.
Hayır hayır, babam parayı verdirtmedi.
Ne parası?
Anlatırım, uzun hikaye.
Tırsmıştır o. Kenan ilelebet kalmayacak içeride. Biliyor, çıkar acısı.
Benim bir ara abimi görmem lazım.
Alo? Mira? Mira? Alo?
Mira ne be?
Efendim Mira?
Beni aramışsın.
Evet Yaman çıktı da ona haber verecektim.
Ya nerede şimdi?
Burada.
Sizde yani.
Hadi anne, daha fazla kimse oyalamayalım, eve gidelim.
Dur dur dur, bir dakika. Sana demedim Mira. Nereye abi?
Evet, acele etmeyin. Biraz sohbet edelim, birbirimizi tanıyalım. Sonra gidersiniz.
Yaşa anne. Şimdilik burada. Ama şimdilik.